Dünya lideridirler.
Türkiye'yi bile kutuplaştırmayı başardı.
I M F'ye olan borcu bitirdi.
Ekonomiyi dışa bağımlı hale getirdi.
Davos'ta one minute dedi.
İsrail'in yıllık ticaret hacmi dört milyar doları geçti.
İleri demokrasi dedi.
Seçmeni makarnaya mahkum etti.
Gazetecileri hapse tıkadı.
Basın özgürlüğünü sıfırladı.
Sen sıfırladınız mı yoksa?
Sıfırlamadık henüz hocam, kısacası.
Yolsuzluk yaptı. Bir bok olmadı.
Askeri vesayeti bitirdi.
Kendi vesayetini başlattı.
Özgür düşünce.
Korkulu rüyası oldu.
Masum gençleri öldürdü.
Polisim destan yaz dedi.
Ülke.
Kapkaranlık bir gelecek bıraktı.
Keşke doğmasaydın Erdoğan, doğmasaydın Erdoğan. Keşke doğmasaydın Erdoğan, doğmasaydın Erdoğan.